Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar. Arkadaşlar, bugün tavuklarımızın yumurta verimini arttırmak için eski insanların da demiş olduğu gibi hayvanlara acı vereceksin ki kışın yumurta verimini arttırsın derler bizimkiler. Ee, şimdi biz ne yapacağız? Tavuklarımızın yumurta verimini arttırmak için onlara iksir yapacağız. Burada buğdayımız var. Kendi bahçemizden çıkma sarımsağımız var. Organiğin organiği yani. Ve kırmızı pul biberimiz var. Şimdi ha buraya bir su var. Ha suyu ver bakayım. Evet. Buğdayımıza biraz daha su ilave ediyorum. Şöyle kaşıkla alalım şuradan. Ulan sanki yemek yapıyorum ya. Aşağı yukarı yirmi bir tane tavuğa. Buraya kaç kilo var? Ha buraya belki yarım kilo, belki bir kilo diyelim. Ama zaten suyla vesaire bu bir kiloyu bulacaktır. Evet. Suyun pek bir önemi yok. Çok su koymaya da gerek yok. Şimdi sarımsaklarımızı atıyoruz. Evet, sarımsaklarınız kabuksuz olsa daha güzel olur. Ama kabuklu olunca da zaten tavuklar onları atar. Sıkıntı olmaz. Aşağı yukarı ben bir avuç sarımsak ezdim. Şöyle karıştıralım güzelce. Kısık ateşte olsun şöyle. Şimdi yine yanlışım yoksa Hatay'dan gelme kırmızı pul biberimizi de şöyle serelim. Bir kaşık değil de şöyle bir karıştıralım. Bakalım kırmızı rengi verecek mi? Oh, mis gibi de koktu. Evet, biraz daha vereceğiz. Arkadaşlar, yumurta verimi artar artmaz zaten tekrar video çekeceğim. Şu anda yumurta durumu yani yirmi tane tavukta sadece bir iki tane. Bakalım bunu vereceğiz. Daha sonrasında sabredeceğiz. Bakalım yumurta verimi artacak mı?
Evet, şimdi ne oldu burada? Ee, yarım kilo veyahut da bir kiloya yakın buğday. Buğday, kaliteli buğday. Suyunu güzelce çeksin içine. Ee, bahçemizden organik sarımsak. Organik sarımsak. Aşağı yukarı bir avuç ezilmiş bir vaziyette. Çünkü acısını tam vermeli içine. Sonra kırmızı pul biberimizin iki tatlı kaşığı, yani bir yemek kaşığı diyelim. Attık. Zaten kırmızı rengi de görüyorsunuz. Kırmızı renk aldı bu. Daha sonrasında şöyle pilav yapar gibi su birazcık üstüne geçecek ve bırakacağız. Şimdi bu biraz güzelce şöyle fokurdasın, içine çeksin. Daha sonrasında soğumaya bırakacağız ve hayvanlarımızın yanına kümese gideceğiz. Şimdi durduruyorum. Evet arkadaşlar, yaptığımız iksir nihayetinde soğudu. Bayağı bir karıştırdık, soğutabildik. Arkadaşlar şimdi kümesimize gidiyoruz. Bakalım yumurta yapmışlar mı? Ee, son durum nedir? Dün bıraktığımız gibi mi? Ve bunu vereceğiz. Yiyecekler mi? Haydi gelin bakalım. Bismillah diyelim şöyle. Evet. Bismillah diyoruz ve giriyoruz içeriye. Evet, bismillah. Selamun aleyküm. Gel bakalım Emirhan sen de. Tavuklar kaçmasın şöyle. Evet. Hanımlar, bayanlar, size iksir getirdik. İksirimizde neler mevcut? İksirimizde bir avuç e, sarımsak, antibiyotiğin hası ve e, Hatay'dan gelmiş bulunan kırmızı pul biberimiz. Çok meraklısın. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, yemek için can atıyor. Kızım en çok sen yumurtla, tamam mı? Bunların hepsini çatlat. <laughs> Bunların hepsini çatlat, tamam mı kızım? Tamam mı kızım? Tamam mı? Evet. Tadına bakmak ister misin? Tadına bak. Oo! Çok beğendiler arkadaşlar. Şimdiden görüyorsunuz zaten. Bu benim çok eski tavuğum. Bu bizim kendi civcivimizdi. Bu beni de çok sever değil mi? Öp bakayım abi. Öp bakayım abi. Öpsene kız. Neyse. Evet evet. Şimdi gel bakalım şöyle. Güzelce yemlerini yayalım. Bismillah. Evet, yemeye başladılar zaten. Gözükmüyor değil mi? Karanlık. Neyse, birazdan açarım kapıyı. Şu tarafa da azıcık atalım. Müsaade et kızım. Evet, yemek için can atıyorlar, yiyorlar da. İnşallah yumurta verimleri de artacaktır. Şöyle.
Çok karanlık çıkmış. Geri doğru al şöyle biraz Emre. Hı. Evet. Görünüyor mu kamerada bilmiyorum ama gayet güzel yiyorlar. Flaşı açsaydık daha iyiydi değil mi? Neyse biraz daha ışıktan çıktığın zaman gözükecektir. Hı. Şu kalanı da atalım şöyle. Evet, şunu şimdi şöyle müsait bir yere bırakayım. Şöyle ışığı aç ki şöyle gözüksünler. Hı. Ben de şöyle geçeyim. Evet. Gözüküyorlar mı? Şöyle yumurtalığa bakalım. Yumurtalığa bakalım durumlar ne? Şöyle çevir bakalım şu tarafa. Evet, yumurtalığıma bakıyoruz şöyle. Arkadaşlar, bu dünden kalma. Bu dünden kalma. Fakat burada bir tane de kırık görüyoruz. Bu kırık e, yeni yapılmış. Dün çünkü yoktu. Yeni yapmışlar. Saman koymadık. Yumurtlama, yumurtlamıyorlar diye saman koymadık. O yüzden dolayı hayvan yumurtlayınca sert zemine gelince otomatikman kırılmış. Şimdi bugün biz ne yapacağız? Bugün şu teli güzel bir şekilde yapacağız. Çünkü ağırlıkları bunu aşağıya bastırıyor. Buraya yatıp içeriye pisliyorlar. Bunu biraz daha yukarıdan yapacağız. Bunu yapacağız ki gözüküyor mu bilmiyorum. Biraz daha şöyle yakından gel. Şöyle ben alayım. Arkadaşlar şu teli şu teli biraz daha şöyle yukarıdan yapacağız. Çünkü bunu tutamazlar. Denge sağlayamazlar. Düşerler. Yani burada yatmazlar. Burada yatıp punagalı yani yumurtladıkları yeri pislemezler. Bunu birazcık yukarıya alacağız. Samanı koyacağız. Başka burada yapacak bir şeyimiz yok. Şimdi karantina aldığımız hayvanlara gideceğiz. Onlara da buğday götürelim şuradan. Şöyle alalım bir avuç. Evet. Onlara da şimdilik şu kadar aldım. Hadi gidelim bakalım. Evet. Onları diğer kümesten uzakta yaptık ki hani hastalık bulaştırmasınlar. Evet. Ya Allah bismillah. Bunları da şöyle atalım şu şekilde. Evet. Görüyor musun? Bunlar da yiyor. İnşallah bunların da hastalığına şifa olsun. Vücutlarını kuvvetli tutsun. Hay maşallah. Şu kırmızımız pek sevmedi mi? Heh, o da yiyor çok şükür.
Biz dün hangisinin gözüne Emirhan nezle ilacı yapmıştık? Beyazın mı? Kırmızının mı? Beyazdı değil mi? Beyazın gözüne birazdan bakacağız arkadaşlar. Şimdi bir yesinler şöyle. Bunları ayrı bir şekilde zaten dışarıya çıkartacağız, otlatacağız. Bu tavuk. Bunların dördü de kardeş. Bu tavuk çıktı. Bu horoz. İkisi birbirinin aynısı. Bunları inşallah e, vücutlarının dirençleri yeni kazandıkları zaman inşallah bunları Furkan'a hediye edeceğim. Söylemeyin ama. Şimdi bunların bakımını yaptıktan sonra, çünkü o civciv istemişti. Büyük istemedi. Büyük isteseydi büyük verirdik. Şimdi o hakkını, isteme hakkını doldurdu. Ona bir tavuk bir horoz vereceğiz inşallah. Ama söylemedim ona daha da. Evet, beyazın gözüne bakacağız. Çünkü o ilaç bir günde geçiriyordu. Şöyle gel bakalım kızım. Evet. Şöyle bakalım şimdi bunun gözüne. Bak bu tarafa. Evet, gözü gayet canlı. Evet, bu tarafta dünküne göre daha güzel. Evet. O ilaç zaten dediğim gibi ya bir gün ya iki gün yapılıyor. Bugün bir damla daha istiyor bu. Bugün buna bir damla daha yaptıktan sonra ertesi gün inşallah geçmiş olacak. Gel bakalım kızım, yemeğe devam et. Evet, maşallah barakallah. Evet, gel gidelim diğer tarafa bakalım. Bitirmişler mi yemlerini? Evet, burada durumlar ne? Evet, çıkın bakalım dışarıya. Yemlerini yemişler galiba. Şimdi dışarı çıkmak istiyorlar. Çıkın hadi. Gel. Bile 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 bile. Gel bile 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 bile. Anam beni gebertecek, kapını alalım. Gel bile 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 bile. Havanı çeksene. Tavuk sesi. İşte tavuk sesi. Yumurtlama tavuk sesi. Şimdiden, şimdiden tavuklara can getirdi. <laughs> Arkadaşlar bu gıdaklama sesi yumurtanın habercisi. Evet, neymiş? Bu gıdaklama sesi yumurtanın habercisi. Evet, bunların ikisi de kardeş. Arkadaşlar çok samimiler. Bak, duyuyor musunuz? Yakından çek onu Emirhan. Evet, onlara ödül olarak şöyle şey yapalım Emirhan. Şu tarafa gel. Gel bile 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 bile. Gel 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 gel. Al. Ödül olarak yumurta. Yumurtayı da çek. Gel bile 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 bile. Gel bile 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 bile. Hı. Yumurtayı da çok seviyorlar. Bu da onlara protein olarak gitsin.
Evet, bu da onlara protein olarak gitsin. İnşallah bir yersiniz, bin doğurursunuz, yumurta olarak gelir geri. Başka yumurta yok. Başka yumurta olsaydı onları da kırıp verirdim ama. Aferin benim tavuğuma. Gıdakla gıdakla tabii ya. Evet arkadaşlar. Bugünlük bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmamaktayız. Videolarımızı çekmeye devam edeceğiz. Ee, bilgili bulduysanız, faydalı bulduysanız like atmayı, abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Teşekkür ederiz.